Elimizdeki en önemli çizgi akıl çizgisidir. Kişinin olaylara bakış açısını gösterir. Kişinin akıl ve mantığını nasıl kullandığını gösterir. Ayrıca kişideki olumlu veya olumsuz özellikleri, donanımları nasıl yönlendirdiğini, hayatına nasıl uyguladığını yine biz akıl çizgisinden görmekteyiz. Yani başka bir ifadeyle mesela kişide olumsuz bir donanım var, özellik var ama akıl çizgisi istediğimiz kombinasyondaysa o kişi o olumsuz durumu idare edebiliyor, bastırabiliyor, kontrol altında tutabiliyor demektir. Bu yönüyle de akıl çizgisi bizim için çok önemli. Yine akıl çizgisi beyinle ilgili, kafayla ilgili ve orada bulunan organlarla ilgili sağlık durumunu bize göstermekte. Akıl çizgisi hayat çizgisinin başladığı yerden yani işaret parmağı ile baş parmağının arasından çıkar. Akıl çizgisinin başlangıç noktasının diğer çizgilerde de olduğu gibi dengede olmasını isteriz. Mesela akıl çizgisi bir tık üstten başlıyorsa bu kişilerin özgüvenleri çok yüksek demektir. Özgüvenleri çok yüksek olduğu için yani başka bir anlamı da her şeyin en doğrusunu ben bilirim düşüncesidir. Bu da kişinin birçok hatalar yapabilmesine neden olur. Bir de akıl çizgisi normal denge noktasından daha aşağıdan başlarsa bu kişilerin de özgüvenleri düşük demektir. Yani sürekli birilerinden akıl alırlar, onların yönlendirmeleriyle hareket ederler. Akıl çizgisi hayat çizgisiyle beraber çıkabilir. Burada hayat çizgisinden ne zaman ayrıldığına bakıyoruz. Hangi yaşlarda ayrılıyorsa kişi özgüvenini o yaşlarda kazanıyor demektir. Yani kendisini tanımaya, kendi kararlarını alabilmeye o yaşlarda başlamış demektir. Bir de akıl çizgisi hayat çizgisinden ayrı bir şekilde başlıyorsa bu kişilerin özgüveni yerinde demektir. Bunlar girişimcidir, atılımcıdır ve biraz hareketlidir, enerjileri de yüksektir. Eğer ki akıl çizgisi doğrudan çıktığı yerden luna tepesine doğru aşağıya doğru devam ediyorsa, uzanıyorsa bu kişilerin hayal gücü çok yüksek demektir. Genellikle rüyaları da etkindir ve bu kişiler üretkenlik olarak hayal gücü yüksek olduğu için yazarlık, şairlik, senaristlik buna benzer alanlarda doğal yeteneklidir.